Fenerbahçe Ekim ayı Olağan Yüksek Divan Kurulu toplantısında Aziz Yıldırım ve Ali Koç, Saran yönetimine seslendi. Eski Başkan Aziz Yıldırım borçların kapanmasına ilişkin bir öneride bulundu. İşte Ali Koç ve Aziz Yıldırım'dan önemli açıklamalar. Fenerbahçe Ekim ayı Olağan Yüksek Divan Kurulu toplantısı, Fenerbahçe Spor Kulübü Faruk Ilgaz tesislerinde yapılıyor. Fenerbahçe eski başkanı Aziz Yıldırım ve Ali Koç toplantıda önemli açıklamalarda bulundu. Ali Koç, biz şampiyon yapamadık diye bizden sonra gelenler şampiyon yapmasın duruşu içinde olmayacağım dedi. Gri alan kalmayacaktı. Ali Koç açıklamalarının devamında şunları söyledi. Olağanüstü seçimli genel kurulumuz çok iyi yönetildi. Sonuçlar açıklanınca biz de Fenerbahçe'mize yakışan şekilde devir teslim yaptık. Bu vesileyle Saadettin Saran ve yönetiminin Fenerbahçe'ye yakışır şekilde teslim aldığını düşünüyorum. Başkan o süreçten beri ne zaman görüşmemiz gerektiğinde açık ve şeffaf şekilde yaptık. Yolumuz açık, şansımız bol olsun. Geçtiğimiz gün olağanüstü genel kurulda geçmeyen maddelerin hem kulübümüzün işleyişindeki gerekliliğine hem mali yapının sürdürülebilirliğine vurgu yapan bir mektup aldım. Bugün Ülker Arena'da biri gelip konser vermek istediğinde kiralayamıyoruz. O gün ben ve yönetim kurulundaki arkadaşlarımız ısrarlar bu maddelerin yıllardır onaylandığı gibi, onaylanması gerektiğini Fenerbahçe'yi seven, düşünen her kongre üyesinin sorumluluğu olduğunu söyledik. Kim seçilirse seçilsin, bu maddelerin kulübümüzün faaliyetlerini kilitleyeceğini ifade ettik. Aslında buradaki hesap bizim kazanmamız üstüneydi. Aslında kulüp siyasetimizin Fenerbahçe'mize ne kadar zarar verdiğini gördük. En önemli şey buradan ders almak olacaktır. Satır arası okuduğunuzda aslında bu Fenerbahçe Spor Kulübü'nün seçeceği başkan ve yönetim kurulu üyelerine güvenmeme hissi doğuyor. Murat Salar Bey dedi ki emlak konut ile yapacağımız anlaşmalarda gri alan kalmayacak dedi. Diğer bir deyişle bizler olsaydı gri alan kalacaktı. Belki de biz usulsüzlük yapacaktık mesajı doğuyor. Kulübün M E N F A A T I N E Y S E ben karşı değilim. Aziz Yıldırım ise bu kulüp her zaman dimdik ayakta kalmıştır dedi. Gayrimenkuller ve kulübün taşınmazlarına yönelik fikirlerini aktaran Aziz Yıldırım şöyle konuştu. Biz Fenerbahçe'nin düşmanı değiliz, kendisiyiz. Kimseden de korkmayız. Murat Bey'in anlattığı altıncı madde. Ülker'le anlaşma yaptınız mı? Yaptınız. Ben de yaptım. Ülker'le biz kar paylaşımını yüzde elli ila elli yapacaktık, yüzde yirmide emlak konut alacaktı. O arsaya bir kolej bir de elli yataklı otel yapılıp erkek basketbol takımına verilecekti.
Böyle bir anlaşmanız var mı? Varsa bunu anlatın. Gidip emlak konutla anlaşma yaptınız, bunu anlatsanıza insanlara, bilelim. İki arsada yüz elli milyon euro gelir gelecek dediniz. Bir arsada yetmiş milyon euro oluyor o zaman. Bununla ne yapacağınızı anlatsanıza. Bankalar Birliği'ne şu kadar borcumuz var, yılda da bu kadar faiz ödüyoruz deyin. Kayış Dağı'ndaki arsayı Aziz Yıldırım ve arkadaşları otuz beş milyon dolara aldı. Biz burayı satıp banka borcunu kapatacağız deyin. Satın Kayış Dağı'nı, ben geçen araştırdım yetmiş milyona hemen satarız. Ondan sonra da Ülker arazisine ne yaparsanız yapın. Böyle yetki isteyin, ben şahsım olarak hemen elimi kaldırırım. Böyle anlatınca ucu bucağı belli olmuyor. Açık şekilde gelip anlatın, yoksa kulübün menfaatine ise ben karşı değilim. A T A Ş E H I R I yapalım, K A Y I Ş D A yumuşak G I N I da satalım ve borcu K A P A T A L I M. Aziz Yıldırım, görevde bulunduğu dönemlerde yapılan yatırımlara ilişkin şunları söyledi. iki bin on üçte ben yetki almışım. Yetki aldıktan sonra Fenerbahçe'nin malını satmadım. beş yüz elli dönüme yakın arsa aldım. Bugün arsalar herhalde iki yüz milyon doların üzerinde. Sizler de arsa alın, kulübe bırakın. Ben on sene uğraştım, üniversite kurdum. Üniversiteyi, Medikana'ya verdiniz. Hangi şartlarda verdiniz, bilen var mı? İncek arsası var. Burayı satıyorlar dediler. Ben de kulübe yazı yazdım. Eğer satıyorsanız ben almaya hazırım. Bana cevap geldi, burayı satmıyoruz, kiraya vereceğiz. Hangi şartlarda verdiniz? Fenerbahçe'nin menfaatine bir şey varsa biz niye karşı çıkalım? sekiz tane villa vardı sattınız, Suadiye'de iki ev vardı sattınız. Niye sattınız, kaça sattınız? Ben de bunlardan dolayı bu maddeleri şahsen veto edeceğim dedim. bir milyon üye projesi kapsamında Edirne'de inşaat yaptık. yüzde doksanı bitmişti. Geçen sene gittim, yüzde onluk kısmı duruyor. Orayı yapmaya talibim. Ben yapıp kulübe hediye edeceğim. Hatta Kayseri Erciyes'te temeli atılmış, yarım kalan yerimiz var. Antalya'da yapılmış hazır yer var. Verin derneklere işletsinler, çalışsın. Sapanca'da değeri biçilemeyen yer var, inceleyin. Gerekiyorsa dışarıdan gücümüz yettiğince yapalım. Sermaye artırımı yapacak mısınız? Bunu söylemiyorsunuz. Yapmayın demiyoruz, yapacağız deyin ve izin alın. Bu hafta içinde bunları yapıp kongrede anlatın. Kimse itiraz etmez. Bilinmeyen konulara karşıyız. Sizi tenkit etmiyorum çünkü yenisiniz. Ama yirmi beşinde muhakkak borç durumunu ortaya koyun, koymazsanız günahı sizin boynunuzda kalır.
iki bin on sekiz i'de çıkarın, rica ediyorum. Bir çalışma yapın. Mesela basketbolun geliri ne kadar, gideri ne kadar, bu balansı nasıl sağlayacağız? Bunu sağlarsanız kulübe en büyük iyiliği sağlarsınız. Amatörlere ben çok önem verdim, destek oldum. Ama Türkiye'nin şartlarına da bakılarak bunların revize edilmesi lazım. Bu karar size ait. Çok konu var ama başka da bir şey söylemek istemiyorum. Ataşehir'i yapalım, Kayışdağı'nı da satalım ve borcu kapatalım. Bir de Saadettin Bey, siz kongrede bir laf ettiniz, siz locada FETÖ'cülerle otururken ben ifade veriyordum. Dediniz, ben o dönem hapisteydim. Bunu da bir açarsanız sevinirim diye konuştu.